Selamlar arkadaşlar, ben Visal ve bir şey fark ettim. Tam altı ay olmuş bu videoyu çekili, ben hala hiçbirini temizlemedim. Ve cidden bunlar aşırı kirlenmiş. Mousepad falan her şey gitmiş. Mousepad'i silmekle başlıyorum çünkü bunun kuruması var. Alıyorsunuz böyle suyun içine at. Sonra bolca sabun. Ve biraz daha su çizdikten sonra her şey tamam olacak. Bunu alıyoruz, duruluyoruz ve asıyoruz dışarıya kuruması için. En sıkıcı yere geldik. Bu tuşları tek tek söküp ondan sonra en baştan geri takacağız. Şu tozlara bakar mısınız? Neyse ki diş fırçam var. Bunun içini böyle yapıp temizleyeceğim. Böyle biraz biliyoruz ki... Ben de bunları aradım kaç gündür. Tek deyim. Çıkan tozlara bakın. Bunları sildik. Bunları tek tek sildik ve taktık. Cidden çok yordu. Hepsini taktım. Şimdi mouse siliyoruz hemen. Ve mikrofonumuzu da sildikten sonra kulaklığımızı da sildik. R G B'leri cayır cayır yakmadan önce abone olup like atmayı unutmayın.